Evet arkadaşlar, şu anda Judy'yi kurtarmaya gidiyoruz. Bakalım başımıza oralarda neler gelecek. Yanımda, hayır nereye gitti? Gitme bir yere. Beni yalnız bırakma, dur. Dur yalnız bırakma. Ha, inmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ay bunlar ne? Bunlar ne? Nerede? Yanımdaki yok. Kayboldu, dur. Onun yanına gitmem lazım. Hemen hemen hemen. Ne yapıyorsun burada? Hemen arkadaşlar şuradan yüzmemiz gerekiyor. Bir malikaneye geldik arkadaşlar. yetmiş yıllarında olan bir malikaneymiş arkadaşlar. Bunun dizisi de var. Şimdi buradan girip Judy'yi kurtarmamızı gibi bir şeyler istiyor bizden. Gerçekten çok heyecanlı bir oyun. Buradan da çıkmamız lazım. Sapasağlam tabii ki de. Şimdi bu arkadaşımızla beraber gidiyoruz.
Ben önden giderim.
Ya nereden gidersen git, git de. <laughs> Yani gitmen önemli olan. Bu ne ya? Bu ne yapıyor? Oh my god. Judy işte burada arkadaşlar. Judy bu. O önden gidiyor arkadaşlar. Hala önden gidiyor. Ben de arkadaki sesleri dinliyorum bir yandan da. O arkadaki sesler ne çıkarıyor ben de bilmiyorum. İşte koltuklar falan var. Her şey su altında kalmış. Gerçekten şu aralar çok oynanan bir oyun. Bunlar ne ya? Eşyalar su altında kalmış. Ay şarkı bile değişti. Çok korkuyorum.
Sakin ol, sakin.
Nasıl sakin olabilirim? Allah aşkına bu durumda sakin olmamı bekleyemezsin herhalde. Şuradan çıkıyor. Nereye gitti? Dur. Evet. Arkadaşlar parçaları bulmamız lazım. Burada cüzlük gazetelerde falan çıktığı var. Umarım bize bir şey olmadan çıkarız buradan. Tamam bakma sen, git git hadi. Arkadaşlar iki kişiyiz sadece. Gerçekten iki kişiyiz. Ve bu beni daha çok korkutmaya başladı. Birimizden birisi Cici olursa gerçekten çok fazla korkarım. Sakın önünden şaşma çocuk adam. Ay çok kork. Ah, ne oluyor? Ne oluyor be? <laughs> Ne oldu? Ne yaptın orada sen? Allah'ım ya Rabbim. Ay çok korkmaya başladım arkadaşlar. Çok korkmaya başladım ama böyle Huggy Wuggy'deki gibi ilk seferde korkup sonra düzelebiliriz. E, ne bakıyorsun, hadi yürü. Bana bakma, bana bakma. <laughs> Beni takip ediyor arkadaşlar. Hey, oradan gidemeyiz. Dur, dur, dur. Gidiyor arkadaşlar, hala gidiyor ya. Oradan gitmemeliyiz bence. Hayır aşağı inme. Burası çok korkunç. Korkuyorum, hayır korkuyorum.
Bir şey olmaz dedim sana.
Nasıl bir şey olmaz? Şuna baksana, oyuncağa bak. Exit diyor, çıkalım buradan. Gel. Gel buradan çıkalım. Buradan çıkalım. Gerçekten buradan çıkmamız gerekiyor bence. Şuradan çıkalım işte arkadaşlar. Judy'yi bir şekilde buradan çıkıp kurtarmamız gerekiyor. Hayır, ilk başta beni gönderemezsin.
<laughs> Önde sen git işte.
Hayır, önden ben gidemem. Önden erkekler gider. Hadi ben sana sıramı vereyim değil mi arkadaşlar? Ben sıramı ona vereyim. Önden o gitsin bence de.
Hayır hayır ben gitmem.
Ben asla gitmem. Gerçekten oradan asla gitmem. Arkasına baka baka gelmesi peki ben beni de korkutuyor arkadaşlar. Hemen devam edelim. Ya büyük ihtimalle burada biz G G olacağız gibi geliyor bu oyunda arkadaşlar. İlk defa sizinle beraber deneyimliyorum bu oyunu da arkadaşlar. Şu anda gerçekten çok korkuyorum. Ne zıplıyoruz ne? Allah'ım bu çocuk beni daha çok korkutmaya başladı. Bu arada arkadaşlar arkadaşımla beraber oyun oynuyoruz. Şu an sağa ve sola bakıyor. Ya ona güvenerek oyuna girmem peki. Sana güvendim. Sana güvenmiştim dostum. Ama <coughs> Korkudan öksürük tuttu yemin ederim arkadaşlar. O yüzden bir like alırsa... Ne yapıyorsun? Niye bana çarpıyorsun? Arkadaşlar böyle olanlara girmeyi hiç sevmem. Girelim mi?
Bence girelim.
Vallahi ben hiç emin değilim ama gireceğim. Ne oldu? Niye girmedin sen? Beni yalnız başıma bırakıyorsun orada, korkunçsun. Ay burada ışıklar gidip geliyor. Ne oluyor anlamadım ki. Arkadaşlar arkadaşıma ne oldu ben de anlamadım. Bir şeyler yapıyor. İyi misin?
İyiyiz dedik ya.
Ses tonun niye değişti?
Yo, değişmedi.
Ya geçmeye mi çalışıyorsun? Eğil geç işte, böyle böyle. Böyle böyle geçeceksin. Ama burada bir şey yok. Yemin ederim arkadaşımdan daha çok korkuyorum arkadaşlar. Şu anda neden korkuyorum ben de bilmiyorum. Yani şu anda takip ediyorum. Oyunda ilk defa oynadığım için nasıl çıkacağımı, ne yapacağımı da bilmiyorum arkadaşlar. Büyük ihtimal ikinci turda daha iyi anlayacağız ama şuradan geçebiliriz bence. Gel. Nereye gidiyorsun? Oradan gidemeyiz sonuçta. Aa burada bir tane daha elektrik direği var. Huggy Wuggy'deki mi? Hayır, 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 hayır. Oh. Geliyor. Geliyor, tekrar geliyor. Geliyor. Tekrar geliyor arkadaşlar. Hayır, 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 hayır. Gelme, gelme. Gelme, gelme. Gelme. Arkadaşlar bu tekrar geliyor. Gerçekten bir yere saklanmam lazım. Burada belki beni göremez. Arkadaşlar. Geliyor. Hayır, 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 ne olur gelme artık, yeter, gelme. Gelme lütfen, gelme. Oh my gosh, bu ne? Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? <laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar biraz önce gerçekten su içmem gerekiyordu. Çok etkilendim. Allah'ım ya Rabbim. Hayır hayır diye bağıra bağıra bir hal oldum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar diyor ki oyunun amacı şu. Bu arada oyun bu. Judy, Judy, Judy ne derseniz artık. Siz ve arkadaşlarınız eski tema parkını araştırdıktan sonra diyor, Judy malikanesi yönlendiriyorsunuz. Malikanelerin karanlık tarihini ve paranormal olaylarla olan ilişkilerini keşfedin ve Judy'yi kötülüklerden kurtarın diyor arkadaşlar. Yani bizden Judy'yi kötülüklerden kurtarmamızı istiyorlar arkadaşlar. Ama gerçekten biraz önce kalbime inecekti. Benim arkadaşı da kaybettim arkadaşlar. Hiç görmedim bile yani. O an <laughs> göremedim bile. Kendimin bakışını korktum bu kez de. O an kendimi hiçbir şey göremedim ki. Hiçbir şey göremedim. Yani kalbim küt küt atıyordu en son arkadaşlar. Şimdi baştan bir daha kurtarmaya çalışacağız. Judy de bu arada arkadaşlar bu tip bir şey işte. Judy. Judy burada arkadaşlar. Şöyle asansörlere doğru gideceğiz. Oradan beraber arkadaşlarımızla oyuna gireceğiz arkadaşlar. Şöyle bakalım. Şu asansör biraz dolu. İki kişi diyor ama burası. İki kişi iki kişi istemiyorum ben ya. Şöyle yedi sekiz kişi olalım ya. Evet buraya girelim hepimiz. Evet kızlar. Evet kızlar burada duralım. Bence de duralım. Hep beraber girelim arkadaşlar. Gerçekten Judy bu arada arkadaşlar bir Hollywood yıldızı arkadaşlar. Yani normalde filmde de böyle, hikayesi de böyle. Yani oyunun hikayesi de bu. Burada da gözüktüğü gibi Hollywood. Biraz önce ne korktum ama ya. Ses bile gerçekten benim için yeteri kadar korkunç. Yeteri kadar korkunç. Evet, gireceğiz bakalım neler olacak. Of, bir like atarsanız çok mutlu olurum. O korkuma değsin. Bir daha kesinlikle yakalanmak istemiyorum. Gidiyoruz şimdi arkadaşlar. Ay geyiğe bakın, çok tatlı. Gerçekten çok tatlı. Şimdi oraya doğru yavaş adımlarla. Ay burada ne oluyor? Judy'nin arabası var. <laughs> Kadını ne hale çevirmişler arkadaşlar. Paranormal olaylar bu ne ya? Neyse. Sakin ol kızım işte. Judy'ye yardım edeceğiz. Hep beraber arkadaşlar. Judy'ye yardım etmemiz gerekiyor. Evet, let's go. Tek başımıza kalmayalım. Evet, burada bir arkadaşımız kalmış yine ya. Arkadaşlar gidiyoruz şu anda. Gerçekten çok heyecanlıyım. Aşırı derecede korkuyorum gerçekten. Biraz önce yani boğazımın telleri ağrıdı resmen. Evet, yine geldik arkadaşlar. Judy de burada gördüğünüz gibi bize el sallıyor. Ay Allah'ım, o da hiç normal gözükmüyor arkadaşlar. Ay şuna bakın arkadaşlar. Her yer çok değişik şeylerle dolu. Gitme daha fazla, gitme. Nereye gidiyorsun? Gel, buradan çıkmamız gerekiyor. Lan burada ne oluyor? Ay, kalbimi tuttum arkadaşlar. Gerçekten kalbimi tuttum. Nasıl kurtaracağız? Ne yapacağız? Hollywood falan da yazıyor arkadaşlar burada. Hemen şöyle ilerleyelim. Yani devam ediyorum. Çok da karanlık. Biraz ışık açayım arkadaşlar. Yani hala hala devam ediyoruz suda. Yani malikanenin her yeri sular altında kalmış arkadaşlar. Burada bir şeyler olmuş. Evet arkadaşlar, şimdi tekrar girdik. Burada yardımcı olmamız lazım. Umarım biraz önceki bir şeyler yaşamadan buradan çıkarız diye düşünüyorum. Hayır hayır, orayı açma. Hayır hayır hayır. No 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 no. Hayır. Gel buraya. Gel buraya, orayı açmaman gerekiyor. Biraz önceki orayı açtı arkadaşlar. Bittik biz.
Buradan kurtulmamız için orayı açmamız gerekiyor.
Hayır hayır. Orayı biraz önceki arkadaş açmıştı ve çok kötü şeyler yaşandı.
Ama bunu yapmamız gerekiyor.
Hayır hayır. Ben bu kez bunu gerçekten kaldıramam. Bu kez de ölebiliriz.
Yapacak bir şey yok. Cadıya yardım etmek istiyorsak riski göze almalıyız.
Hayır, almak istemiyorum. Çok korkuyorum. Orayı açınca psikopat çıkıyor oradan.
Başka türlü çözüm yok.
Butonu ben açmam bir kere.
Haydi haydi sen bas.
Yok ya, sen bas öyle biliyorsan, çok istiyorsan. Arkadaşlar butonu bana bas diyor resmen yani. Oradan çıkaracak, kendi kaçacak. Hayır hayır, basma. Basma basma basma. Hayır, ben kaçar. Ben kaçar. Ben kaçar. Ben kaçar. Ben kaçar, öldü. Buradan geçiş yok mu?
Arkadaşlar butonu kaçacak yer de yok arkadaşlar. Geliyor, yemin ederim geliyor. Şuradan çıkmam lazım. Şuradan şuradan. Buradan geçebilir mi? Butona bastı resmen. Arkadaşlar gelecek mi acaba oradan? Ah, Huggy Wuggy'den daha şu anda stresliyim gerçekten. Arkamdan çıkma ihtimali kaç? Yok, gelecek gibi arkadaşlar. Ben hissediyorum. Buradan çıkamayacağım. Bu kez de çıkamayacağım. Çok da cesaretlemiyorum. Gerçekten şu anda evde yine tek başımayım. Ben bu korku oyunları neden evde tek başıma oynadığımı da gerçekten bilmiyorum. Bir daha bunu asla yapmayacağıma da kendime söz. Orada, orada beni yakalayacak. Senin yüzünden. Orada saklanıyor. Gördün, o kaçıyor arkadaşlar. Orada saklandığını gördü. Hemen oraya girmemiz gerekiyor sanırım. Neden buraya gireceğiz? Aa, evet. Sanırım bir yeri geçtik. Buradan çakmak alalım. Çakma alalım. Evet arkadaşlar, çakma aldık ama ne işimize yarayacak bu çakmak? Çakma aldık arkadaşlar. Ondan kurtulduk bir şekilde ama şu anda ne yaptığımızı ben de bilmiyorum. Bir dakika, benim çakmağım var mı elimde? Evet var şu anda. Ee, buradan girdik, buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Arkadaşımızı takip ediyorum şu anda. Gerçekten bir daha karşımıza çıkarsa bu oyun benim için şurada biter yani. Gerçekten biter bu kez. <laughs> Ya yeter. <laughs> Anne. Ağlayacağım ya. Yeter arkadaşlar, lütfen böyle bir oyunu sizin zevkiniz için çekiyorum. Niye yaktın orayı? Neredesin? Ne oluyor? Arkadaşlar ben burada sanırım bu kez de ateşten öleceğim. Bekle beni, bekle. Ne yapıyorsun burada? Ne yapıyorsun? Korkuttun beni. Evet arkadaşlar, burayı yakıyor hala bu. Ne yapıyor? Aşağıya doğru iniyoruz arkadaşlar. Ee, burada ne yapacağız? Evet geçtik sanırım burayı. Geçtik arkadaşlar, geçtik. Orada onu kandırdı bir şekilde yani ama bunu arkadaşımız yaptı gerçekten. Bu da geldi. Bu ne? Burayı açtık arkadaşlar. Oradan da oraya geçmemiz lazım sanırım. Ama nasıl geçeceğiz? Evet arkadaşlar, şimdi sürünüyoruz. Buradan geçeceğiz. Cadıya bir şekilde yardımcı olmamız gerekiyor. Gel gel. Gel kanka gel. Senin sayende nelere geldik. Umarım bundan sonrası da güzel geçer arkadaşlar. Cadıya yardımcı olabiliriz. Yani bunu bir şekilde bitireceğim. Bunu da bitiremezsem de bir dahaki oyunda söz veriyorum bitireceğim. Kalp atışlarımı kontrol edebilsem bu oyunu da bitireceğim de bir daha karşıma çıkarsa bu kadar sakin olabilir miyim onu düşünüyorum arkadaşlar. Doğru yoldan mı gidiyorum? Ben önden gidiyorum güzel de. Geç sen öne geç. Ben arkadan geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi tünelden de geçiyoruz. Evet aşağı indik. Buradan geçmemiz gerekiyormuş. Şimdi kesin bize bir tane daha kapı verecek arkadaşlar geçmemiz için büyük ihtimalle.
O ne? Aa, burada bir şey oluyor. İnelim mi aşağıya? Ben inmem. Burada korkunç bir şeyler oluyor arkadaşlar. Taşlar falan atılıyor. Hızlı hızlı iniyoruz arkadaşlar şu anda. Ne olacağını gerçekten ben de bilmiyorum. Yani heyecanla bekliyorum. Gerçekten heyecanla bekliyorum. Yani şu anda surat ifademden de anlıyorsunuzdur ilk defa oynadığımı. Heyecanı o bir olsun diye beraber oynamaya kalkıştım ama bu benim için biraz zorlayıcı oldu arkadaşlar. O yüzden bir like atarsanız gerçekten mutlu olurum. Nereye düştüm be? Ay kalbim durdu yemin ederim. Exit yazıyor arkadaşlar. Çıkışa mı geldik? Hadi çıkalım lütfen, çıkalım bir şekilde. Oh my gosh, burası neresi şimdi ya? Hiç bitmeyecek gibi arkadaşlar bu oyun. Bayağı ilerledik ama yani gerçekten ilerledik ama hiç bitmeyecekmiş gibi. Çakmağımı ben de alayım. E, içeri girdik, bir şey yok. Bu arada arkadaşlar burada değişik bir yer oldu. Yani dışarı çıktık mı çıkmadık mı hiçbir şey anlamadım. Sanırım kurtulduk biz ya. Nereye gidiyoruz kanka, ne yapacağız? Evet arkadaşlar, bunu burada bitirelim arkadaşlar. Şu anda gerçekten bayağı güzel bir bölüme geldik. Eğer devamını istiyorsanız arkadaşlar, Cadı'yı kurtarmamı arkadaşımla, arkadaşlarımla hatta devam etmemi istiyorsanız arkadaşlar hemen videoya like atmayı, hemen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi gerçekten çok ama çok seviyorum. Beyaz Oyun'dan hepinize koskocaman bay bay.